Bir de Ülfet işte. Bize etmediğini bırakmadı. Yüzümüzü yere yıktı. Boynumuzu büktü. Mahallede bir oğlan vardı Cengiz. İpsizin teki. Ona sevdalanmış.
Cengiz'im, yüreğimin sahibi. Evlenecektik.
Ülfet, adı batsın.
Abim Kudret, neredeyse babam yaşında bir Almanca'ya verecekti beni. Dövündüm, ağladım, yakardım yok. Düğüne üç beş gün kala anladım ki hamileyim.
Biz telli duvaklı gelin edelim derken kaçtı gitti bu. Ara tara yok. Neyse.
Bizim yıllardır kullanmadığımız bir bağ evi vardı. Cengiz'imle sığındık oraya. Bebek bir doğsun, sonrası Allah kerim. Doğdu. Nur topu gibi bir oğlum oldu. Bulmuş izimizi. Abim bir kurşunla Cengiz'i yere serdi. Bebeğimi benden söküp aldı.
Ay, doğumum zor geçti tabii. Ebe Hamdiye'nin demesine göre bir saat falan sürmüş. Ben o ilk çığlığı duydum. Kendimden geçmişim sonra. Sonra gözümü bir açtım. Hamdiye ikizin oldu dedi. Aa! Şaştım da kaldım.
Şimdi döndüm. Oğlumu bulacağım. Her ne pahasına olursa olsun. Ben oğlumu bulacağım.
Şu çok iyi bilinmeli. İstanbul'da servetin, Ankara'da hükümetin, burada da kudretin borusu öter.